Evet arkadaşlar, bugün sizlerle
Bugün sizlerle OSM oynuyoruz. Bugün takımımıza bakacağız. Takımımızda neler var, neler yok.
Benzema var bu arada en iyilerde.
Evet, gördüğünüz gibi daha yeni başladık. Daha ilk maçımız daha olmadı. 2 saat sonra 6.30'da maçımız var. Burada da transferlerimiz var ama hala oyuncularımızın hiçbiri satılmadı. Bir sürü oyuncu koyduk buraya. Birisi de satıldı ama bakın burada. Burada Sertel'imiz satıldı. Karzev satıldı. Transfer listesinde Osimhen falan var. Başka, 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 başka. De Bruyne var. Çok güzel bir oyuncu.
Ben de konuşayım.
De Bruyne.
Arkadaşlar bu arada oyunu bilmeyenler varsa size biraz da oyundan bahsedelim. Burada transferler var. Ona basınca yaptığınız transferler gözüküyor. Başka kişilerde. Mesela buradaki ev işaretine basınca da burada bir şey var altta, sağ altta.
Ana ekran puan tablosu.
Puan tablosu. Ona basınca herkesin ismi görünüyor. Gerçek oyuncuların isimleri görünüyor. Mesela bizim yorumlara yazabilirsiniz. Katılmak isteyen varsa ben sizi gruba alabilirim yani.
Burada bir sürü daha takım var yani.
Seçilmeyen takımlara girebilirsiniz.
Evet.
Ben sizi gruba alırım. Birlikte maçlar yaparız, olur mu?
Evet. Burada kadro değerine göre de girebilirsiniz.
Kadro değeri, gol kralları, asistlik, en çok katkı yapan oyuncular, en güçlü oyuncular falan var.
Evet.
Yani seriler var, gol var, istatistik falan var. Birçok kulüp maç var. Maçlar var birçok. Burada üst köşede, sol üstte orada istediğin takıma basıyorsun. Mesela sen benim kulübüme gelmek istediğinde ikinciye basacaksın. Bas. Ona basıyorsun benim kulübümde. Kendi kulübünde birdesin. Burada ortada, üst ortada paranız ve altınlarınız var. O paralar ve altınlar da böyle gösterelim. Formda oyuncuları alabiliyorsun.
Evet, bakın gördüğünüz gibi Osimhen alabilirsiniz.
Mesela burada Mustafa Ensar yazıyor.
Sterling var.
Mertens'i satıyor yazıyor. O mesela benim ama şu anda benim kuzenimin telefonundan size video çekiyoruz.
Evet. Evet. Mesela bunu gösteriyorsunuz. Bunu alabilirsiniz mesela. Baya daha iyi Osimhen'i alabilirsiniz.
Buna teklif gönderebilirsiniz. İstediğiniz kadar teklif gönderebiliyorsunuz. Şu anda bizim paramız kısıtlı olduğu için biz teklif gönderemiyoruz. Bunun 43 milyon parası var lan.
Burada Kevin De Bruyne'i alabilirsiniz. Başka her oyuncuyu alabilirsiniz.
Burada da oyuncu keşfetme yerimiz var. Pozisyonlarını seçebilirsiniz. Burada özel pozisyon olarak stoper, sağ, sol kanat, forvet gibi gücünü arasında.
Bu arada güçler ve yaşlar da mevcuttur. Ligde var.
Evet.
Ülkesi de vardır. Yani milleti.
Millet. Gidip buradan Afgan veya Fransa Ligi gibi değişik şeyler seçebilirsiniz.
Yani oyun güzel. Biz de ilk başladığımızda çok anlayamamıştık da yani oynadıkça anlayabilirsiniz.
Evet. Hı.
Biz Kuzenler Ligi kurduk.
Evet.
Yani burada girsene bir tabloya. Burada sadece bak Galatasaray kuzenlerimiz içinde, Trabzon kuzenlerimiz içinde, MK Ankara Gücü kuzenlerimiz içinde, bir de İstanbul Başakşehir, yani bu kadar.
Hı. Ankara Gücü. Ve ben.
Yani bize katılmak isterseniz yorumlara yapabilirsiniz.
Niye kötü diye sormayın. Çünkü ben daha bu takıma yeni geldiğim için ilk 3 maçı kendisi yapmış. Ben o maçları yapmadım.
İsterseniz İstanbulspor seçip transferler yapıp maçları yenip birinci olabilirsiniz yani.
Yani bu takımı taşıyabilirsiniz.
İstersen burada bitirelim Yusuf.
Tamam.
Tamam.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşürüz arkadaşlar.